Havalara biraz bakalım. Acaba hafta sonu nasıl hava olacak? Onun sorusunu soracağız elbette. Meteoroloji editörümüz Dilek Çalışkan bizlerle birlikte. Hoş geldin Dilek.
Hoş buldum, günaydın.
Nasıl bir hava bekliyor bizi?
İki başlığımız var. Sıcaklıklarda düşüş başladı. Bir kademe düşecek. Yani 3 ile 5 arasında, 5 derece arasında düşüş olacak sıcaklıklarda. Daha artık ortalamalara yakın seyredecek. İkincisi sağanak yağmurlar, hani birden gelen, bastıran, gök gürültüleriyle gelen konvektif hareketlerle oluşan yağış grubu geri geliyor Osman.
Önceki gün ben ıslandım bile.
Yaklaşık bir 4-5 gün en az bir orada bir burada etkili olacak ama daha çok Anadolu'da etkisini göreceğiz. Bazı yerlerde olumsuzluk da yaratabilecektir bu yağışlar. Önce hemen rüzgarlarla başlayalım. Rüzgarlar gördüğünüz gibi Karadeniz üzerinden, batıda Poyraz yönünden esiyor, Ege'de Karayel yönünden. Hafta sonu Poyraz yine İstanbul'da sert esecek. Aslında nemli bir hava taşıyor Poyraz. Bunu öğle saatlerinde daha fazla hissediyoruz. Ancak sıcaklıklar en az 3-4 derece düştüğü için İstanbul'da Temmuz'daki kadar nem bizi aşırı bunaltmıyor. Geceleri yine serin bir hava oluyor. Sıcaklar yüksek olsaydı hani Temmuz'daki gibi çok bunalacaktık. Ama öğle saatlerinde nemde biraz artış olduğunu bilelim. O yüzden hani bir sıcaklıklar mı arttı, niye yapış yapışız diyorsak bu tamamıyla Poyraz'dan. Bu arada Balıkesir, Manisa, İzmir'in iç kesimlerinde, Bergama taraflarında kuru bir havaya neden oluyor Poyraz, sert ve kuru bir havaya. Bu arada Güneydoğu'da ve Doğu'da lodos yönlü sıcak esen rüzgarlar var. Çöl tarafından esiyor. Rüzgarların durumu bu. Şimdi gelelim yağışlara. Nerelerde, hangi gün, nasıl etkili olacak? Hemen bugünle başlıyoruz. Bugün en yağışın böyle kuvvetli olmasını ve olumsuzluk yaratabileceği kentlerimiz Kastamonu, Çorum, Çankırı, bu Yozgat arasındaki bölümde. Oralar zaten daha turuncu ve kırmızı. Şu anda başlamadı ama öğle saatlerinden sonra birden kısa süreli çok şiddetli yağabilecek o bölgede. Orada yaşayanları uyaralım.
Su baskını riski var yani.
Biliyorsunuz evet, bu yağışların özelliği bu. Kararsız atmosferde oluşuyor çünkü.
Hı hı.
Bu tür durumlara maalesef neden olabiliyor ve yıldırımlar da oluşabiliyor. Bir de Isparta, Burdur, Antalya'nın daha iç kesimlerinde Elmalı, hatta Kaş taraflarında yine böyle güçlü bir sağanak geçişi olabilecek. Denizli, Muğla, Afyon tarafında da bugün yağış geçişleri var. Biraz da Akdeniz'in iç kesimlerinde. Bu arada Ankara'yı unutmayalım. Ankara'da da bugün her ilçesinde olmayabilir ama bir sağanak geçişi var.
Orada da risk var o zaman.
Hala Karadeniz'in iç kesimlerinde. Ankara'da eğer Daha Haymana gibi daha kırsal bölgelere düştüğü zaman sorun yaratmıyor ama tam merkeze düştüğü zaman maalesef ki sorun yaratıyor bu yağışlar. Peki cumartesi nerelerde olacak? Cumartesi şu kentleri uyarmak istiyorum Osman. Kayseri, Niğde, Sivas, yine Yozgat ve Ordu'nun iç kesimleri. O bölgelerde Adana'da da yağışlar şiddetli, su baskını tehlikesi cumartesi günü yarın o bölgelerde var. Bu arada Doğu Karadeniz'de işte Ordu, Giresun, Trabzon hattında neredeyse 4-5 gün yağmurlu hava, yaylalara çıkacaklar varsa uyaralım. Özellikle Trabzon tarafında pazar günü yağış daha kuvvetli. Ankara'da yine kısım kısım yağmur olur. Bir de pazara bakalım. Dediğimiz gibi her gün muhakkak bir orada bir burada yağışımız var. Pazar günü daha dağınık, daha geniş alanda gördüğünüz gibi İç Ege'de, İç Anadolu'da, Akdeniz'in iç kesimleri, Karadeniz bölgesinde hep kısım kısım yerel sağanaklar var. Bu arada İstanbul'da da pazar günü sağanak yağış olma ihtimali var İstanbullulara.
Hadi ya.
Evet, hani denize gidecek olanlar vardır.
Tam yürüyüş planı.
Daha bulutlu, kapalı bir hava var. Trabzon, Ordu, Giresun tarafında pazar günü de yağmurlar biraz etkisini arttıracak gibi. Bu yağışların oluşum şeklinden dolayı muhakkak su baskınlarına karşı dikkatli olalım. Çünkü pazartesi, salıda bu yağışları bekliyoruz. Bir gün önceden uyarmak daha iyi oluyor bu yağışları. Çünkü bunlar konvektif yağışlar. Tam olarak daha net görülüyor nerelerde çok şiddetli yağabileceği.
Trabzon Rize ile ilgili pazar gününe soracağım. Orada bir su baskını gibi bir riski var mı? Çünkü Trabzon'la ilgili bir sıkıntı olduğunu söylemiştin.
Pazar günü Trabzon, Rize, yine Ordu, Giresun o bölgede biraz daha kuvveti fazla. Çünkü gün içinde o yağışlar tam kesilmiyor. Gün boyu devam ettiği için dikkatli olsunlar. Çünkü dere taşkınları riski olabiliyor o bölgede. Dediğim gibi hafta sonu, hatta pazartesi, salıya kadar sürecek yağışlarımız. Zaten bir gün önceden de hep o bölgelerde daha büyük bir risk gördüğümüz zaman hem haberlerde hem hesaplarımızda, sosyal medyada uyarırız.
Pazar günü Rize'de maç vardı, o yüzden sordum ben de. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Yağışlı bir hava var Osman. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Dilek Çalışkan bizlerle birlikteydi.